Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Pinterest hakkında, yazılımımız hakkında yani bilgiler vereceğim. Nasıl kullanılır, neler yapılması gerekiyor, ayarlar nelerdir, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. İlk olarak programı açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada hesaplar kısmından bahsedeceğim. Hesapları nasıl ekleyeceğinizle alakalı. Hesaplar listemize sağ tıklıyoruz. Hesabınızın I D'si veya e-postası, örneğin I D at hotmail nokta com şifre şeklinde ekleyebilirsiniz. İşte I D iki şifre iki şeklinde istediğiniz kadar hesap ekleyebilirsiniz. Buraya hesaplarımızı ekledikten sonra bu şekilde not defterini kaydedip kapatıp buraya e, listemizi yansıtıyoruz sağ tık yenile diyerek. Burada önemli olan e, bir kısım var. Hesapları cookie'li kullanmanız. Pinterest'te sürekli gir çık yaptığınızda hesaplar spam'a düşebiliyor veya giriş engeli koyabiliyor. O yüzden cookie kullan seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Sürekli döngü seçeneği de hesaplar bittikten sonra, yani herhangi bir işlemi sıralı yaptırıyorsanız sürekli olarak döndürmeye yarıyor. Bu işlemi de açarsanız. Eğer e, manuel olarak bir işlem yapmak istiyorsanız listedeki seçilene login ol yapabilirsiniz. Ama cookie aldırmak istiyorsanız da bunu kullanabiliyorsunuz. Yani listedeki seçilene login ol deyip e, manuel bir şekilde hesaba girip login olunan hesabın cookie'sini alabilirsiniz. Bazı durumlarda engelle vesaire karşılaştığınızda bir de burada manuel login ile cookie al. Yani eğer bot login olmuyorsa vesaire, yani buradaki özellikleri kullanamıyorsanız hemen yukarıdaki butona tıklayıp e, cookie, yani şey hesaba giriş yaptıktan sonra login olunan hesabın cookie'sini al demeniz gerekiyor. Duraksama kısmı genel bir saniyedir. Yani örneğin iki pin arasına kadar duraksanacak veya iki takip arasına kadar duraksanacak gibi bir ayardır. E, ChatGPT kısmından birazdan bahsedeyim. Sadece buraya ChatGPT kullanacağınız zaman A P I'sini girmeniz gerekiyor. Çalışıp çalışmadığını öğrenmek için deneye basabilirsiniz. Buraya çıktı verecek, verdiyse eğer herhangi bir sorun yok demektir. Buradan ChatGPT modelini de kendiniz seçebilirsiniz. I P kısmında tek hesap kullanacaksanız normal, birden çok hesap kullanacaksanız yani üç beş hesap ve üzeri diyelim, proxy kullanabilirsiniz. Proxy listenizi açtığınızda her hesabı burada döngülü şekilde proxy'leri kullanır. Bu ne demek oluyor? Yani I P, port, I D, pass. Size şirketin vermiş olduğu bilgileri bu şekilde girebilirsiniz. Örneğin birden çok proxy alabilirsiniz. Burada program bunu şu şekilde kullanır. Birinci hesap girerken buradan bir proxy seçer. İkinci hesap girerken ikinci proxy'yi seçer. Üçüncü hesap olsaydı tekrardan birinci proxy ile giriş yapmış olacaktı. Yani proxy'leri kendi içinde döndürmüş olacaktı. Bir de burada özel proxy seçeneğimiz var. Bu da hesapların sonuna atayabileceğiniz bir özellik. Yani burada hesabı açıp I P port I D pass şeklinde hesapların sonuna özel proxy'leri eklediğinizde bu hesaplar sürekli olarak bu proxy'ler üzerinden girecektir. Her hesabın kendine özel I P'si olmuş olacaktır. Burayı kaydetmeyelim şimdi. Mobil I P kısmında bu biraz daha Pinterest olduğu için bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla resim verisi var ve bu da çok fazla data yiyor. Yani mobil internetinizi telefonu kullanarak ve bir telefonu kablo ile bağlayarak üç G aç kapa yaptırarak kullanıyorsunuz. Bu çok tavsiye ettiğim bir özellik değil. Ayarlar kısmına gelelim. Buradaki ayarları yaptığımız, yaptıktan sonra diyelim ki bu şekilde bütün ayarlarımız tamam. Bir takip özelliğinden bahsedeyim kısaca. Ee, örneğin X kullanıcısı var. Bunun takip edilecek adet yüz. X kullanıcısından yüz adet takipçilerini takip et. Yani X kullanıcısına gidecek, takipçilerini takip edecek. Veya takip ettiklerini takip ettirebilirsiniz. Listeye eklediğinizde X kullanıcısına gidip takipçilerini takip et ve takip ettiklerinden de yüz kişiyi takip et işlemi yapacaktır. Birinci hesap bitti mi ikinci hesap girecektir. O işlemi aynı işlemi yapacaktır ve bittiğinde duracaktır. Sürekli döngü açık olursa az önce dediğim gibi sürekli olarak aynı işlemi tekrarlayacaktır. Listedekileri takipten çıkar özelliği ise e, burada herhangi bir ayar koymadık. Bu her e, botu başlattığınızda listede ne kadar takipçi varsa hepsini çıkarmış olacaktır. Çek ve paylaş kısmında ise esas programın kullanım e, özelliği burada ortaya çıkıyor. Burada yapmanız gereken ilk olarak ChatGPT kullanmanızı tavsiye ederim. ChatGPT ayarlarınızı yaptıktan sonra ayarlar kısmına geliyoruz. Burada aranacak kelime, yani ne üzerine işlem yapacaksınız. Örneğin wood ve tahta mesela diyelim, İngilizce ve Türkçe kelimelerini yazalım. Burada wood ve tahta kelimelerinden kaç adet gönderi çekileceği, örneğin onar adet. Kayıt panosu, örneğin benim deneme adında bir board'ım var hesaplarımda. Bunu buraya ekliyorum. Gördüğünüz gibi bunlar sisteme işlendi. Daha sonra şurada bir ayar var. beş adet paylaşımdan sonra bir hesap değiştir. Yani wood'dan bir beş paylaşım yapacak. E, çıkacak. İkinci hesabıma girecek. Bir beşten daha paylaşım yapacak. Çıkacak. Tekrar bir hesaba girecek. Bu sefer tahtadan bir beş paylaşım yapacak şeklinde döngü düşünebilirsiniz bu özelliği açtığınızda. Bunu kapattığınızda da bütün paylaşımları yapar çıkar. Daha sonra ikinci hesap girer ve bütün aynı paylaşımları tekrardan yapar. Paylaşılan resmi sil. İsminden de anlaşılacağı üzere paylaşılan resmi listeden ve fotoğrafını e, resimler klasöründen silecektir. Kaydedilecek sabit pano kısmı ise örneğin burada işte e, Pano vesaire vermediğinizde sabit bir pano belirtmeniz gerekiyor. Onu da yazmak gerekiyor ki program herhangi bir hataya düşmesin. Burada filigran kısmı bizi karşılıyor. Resimlere filigran ekleyebilirsiniz. Sağ yukarı, aşağı, sol yukarı ve aşağı şeklinde özellikler var. Bunu kullanabilmeniz için filigran klasörü içerisinde resim atmanız gerekiyor. Bunlar e, kendi şirketinizin logosu olabilir veya kullandığınız bir filigran olabilir, emoji olabilir. Bunları buraya işte elli yüz tane ekledikten sonra program otomatik olarak resimlere filigran ekle dediğinizde sağ yukarıyı seçtiğinizde otomatik olarak random bir tane klasörden filigranı seçip sağ üstüne e, uygulayacaktır. Eğer tek filigran uygulayacaksanız bir tane filigranı filigran klasörüne atın ve daha sonra bu özelliği açabilirsiniz. Bunu şu anlık kapalı tutuyorum. Burada başlık ve açıklama kısmı oluşturma yeri var. Burada sabit işlem yapabiliyorsunuz. Örneğin listeden. Yani benim listemden sürekli başlık çeksin. Örneğin tahta işi yapıyoruz gibi. Tahta işi yapıyoruz V iki diyelim. Başlığımız bu olsun. Tahta işi yapıyoruz açıklaması. Tahta işi yapıyoruz açıklama diyelim. Şimdi program burada pinleri çektikten sonra buraya gelecek. Tahta işi yapıyoruz. Açı başlığını yazacak ve tahta işi yapıyoruz açıklamasını yazacak. Daha sonra ikinci içerikte tahta işi yapıyoruz V iki ve tahta işi yapıyoruz açıklama kısmını paylaşmış olacak. Listeden kısmını çok sabit olduğu için önermiyorum. O yüzden ChatGPT özelliğinden bahsedeceğim sizlere. Şimdi bunu temizliyorum tekrardan. Bu özelliği anlattıktan sonra. Başlık kısmında search code dediğimiz, yani wood veya tahta ne kullandıysa bu ismi çekiyor. Yani o an o e, nasıl diyeyim, aranacak kelimenin, yani search code dediğimiz aranan, aranan kelimeyi e, buradan çektirebiliyorsunuz. Size hemen bir örnek yapayım şimdi burada. Search code ile alakalı Pinterest'te popüler bir başlık yaz. Program bunu şöyle anlayacak. Şimdi hemen iletiyorum. Search code ile alakalı Pinterest'te popüler bir başlık yaz. Program bunu şunu algılayacak. Bu kısa kodu kullandınız ya, wood ile alakalı Pinterest'te popüler bir başlık yaz. Tahtadan çektiği içerikler için ise tahta ile alakalı Pinterest'te popüler bir başlık yaz. Yani ChatGPT'ye bunu gönderecek ve yanıtı Pinterest'ten başlığını yazacak. Aynı şekilde buraya da şu başlık olması lazım. Evet. Başlık ile alakalı Pinterest'te açıklama yaz. Evet. Burada da ChatGPT'de oluşturmuş olduğu örneğin e, tahtalar işte çok güzel diye bir başlık oluşturdu. ChatGPT diyelim. Yani mesela yüz karakterlik bir başlık oluşturdu. Bunu hafızaya alıyor program. Daha sonra diyor ki burada tahtalar çok güzel ile alakalı bir içeriğim var yazabilirsiniz. Başlığım var yazabilirsiniz. Ben burayı hani e, basit olsun diye şu an hızlı geçiyorum. İle alakalı Pinterest'te açıklama yap derseniz Pinterest buradan bir açıklama oluşturacak ve sizin Pinterest'inizin açıklama kısmı da oluşmuş olacak. E, sanırım e, basit olmuştur diye düşünüyorum anlatımı. Buraya da geçelim. İçerik özgünleştirme kısmına gelelim. Burada da esasen e, ChatGPT'den gelen yanıtları e, değiştirebilirsiniz. İşte içinde örneğin yani çok kullanılacak bir özellik olmayabilir. Elma geçiyorsa bunu armuta çevir gibi. İçerik özgünleştirmeyi aktif et. Burada istediğiniz kadar ekleyebiliyorsunuz. Yani başlıkta ve açıklamada elma geçiyorsa armuta çevir, işte portakal geçiyorsa kiviye çekil, çevir gibi işlemler yaptırabilirsiniz. Bu da tamamen şuna yarıyor. E, belli bir içeriği belli bir içeriğe dönüştürme, ama bu ChatGPT özelliğini eklediğimizden dolayı bu özelliğe de çok da gerek yok aslında. Yani kullanılmasının şu an için pek bir anlamı yok ama genel olarak özellik var. Listedeki başlık ve açıklamaları istediğiniz dile çevirebilirsiniz. Burada Google, Yandex, Bing kullanabilirsiniz. Örneğin e, ChatGPT'de oluşmuş veya zaten onu ChatGPT kullanıyorsanız e, istediğiniz dilde yazdırabiliyorsunuz. Ama diyelim ki listeden yaptınız ve buraya başlıklar eklediniz. Bunları istediğiniz dile çevirip o şekilde otomatik olarak paylaştırabiliyorsunuz. Yani tek tek çevirmeye uğraşmıyorsunuz. Örneğin bir hesabınız var Portekizce. Bu hesabı sokmadan önce buraya Portekizce kodunu girdikten sonra yani onları da e, Google web sitesi üzerinden öğrenebilirsiniz. Yani Google'un çeviri e, kısmındaki kısa kodlardır bunlar. Oradan hepsini edinebilirsiniz. Listedeki başlık ve açıklamaları diline çevir dediğinizde işte Portekiz hesabı veya yabancı bir hesapta buradan e, türetebilirsiniz. Etiketler kısmına gelince burada etiket oluşturmamız gerekiyor. Örneğin deneme, deneme iki şeklinde hemen hızlıca yazalım. Burada random bir tane dersek bir denemeyi seçer ya da deneme ikiyi seçer. Buraya yüz tane etiket eklerseniz beş dersiniz. Bu yüz etiket içerisinden beş tanesini rastgele seçer ve içeriklerin içerisine yerleştirir. U R L kısmı var. Burada e, tweetler, pardon, Pinterest'teki e, paylaşımların içerisine Rastgele U R L, rastgele demeyeyim de sıralı bir şekilde U R L yazdırabilirsiniz. Örneğin H T T P S google nokta com nokta T R, İkincisine de Pinterest diyelim. Pinterest nokta com nokta T R. Bu da şu şekilde işler. Birinci paylaşımda Google yazar U R L kısmına, ikinci paylaşımda Pinterest yazar. Buraya işte web sitenizin linklerini veya işte postlarınızın linklerini koyup sırayla döndürerek paylaşımların arasına linkleri serpiştirebilirsiniz. Başarılı paylaşılan pin adreslerini buraya, e, hafızaya kaydeder ve bu şekilde, e, bu kısmı da özetlemiş olduk. Bu ayarları yaptıktan sonra botu başlat diyorsunuz ve program sıralı bir şekilde işlemleri gerçekleştiriyor. Listeden paylaş kısmına geldiğimizde gene buradaki bütün özellikler aynı. Sadece resimler klasörüne ben daha önceden resim atmıştım. Ee, örneğin yüz tane resminiz var ve bunları paylaştırmak istiyorsunuz. Klasörden al dediğinizde bunların bir panosu varsa panoya işletebilirsiniz. Ee, sabit zaten buraya yazmışım. Eğer resim paylaşırken sabit panoda paylaşmak istiyorsanız boş bırakın. E S C tuşuna, tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi resimlerin hepsi buraya listeye geldi. Botu başlattığımda bu klasördeki bütün resimleri hesabımda paylaşacaktır. Aynı zamanda e, buradan ChatGPT üzerinden de gene içerik oluşturabilirsiniz. Yani diğer kısımlar birebir aynı. Sadece listeden paylaş, yani bir liste oluşturuyorsunuz ve bunu Pinterest üzerinden paylaşabiliyorsunuz. Pinleri sadece indir kısmında bu kısımdan aşağısı bir işlevsiz kalıyor. Gözükmesi sizi yanıltmasın. Sadece buradan aranacak kelimeler ve indirilecek pinler buraya oluşuyor. Yani örneğin wood ve tahtadan onar tane resim indir yapabilirsiniz. Botu başlattığınızda yirmi tane fotoğrafı resimler klasörüne indirir ve program durur. R S S çek ve paylaş kısmında ise R S S adresi olan bir web sitesinin, web sitenin örneğin H T T P S deneme nokta com R S S nokta X M L burada oluşan konularınızı, başlıkları, açıklamalarını ve fotoğrafını çekerek Pinterest üzerinden örneğin deneme board'ında paylaştırabilirsiniz. Buraya istediğiniz kadar R S S ekleyebilirsiniz. Program sürekli bunları tarar, hafızaya alır. Paylaştıklarını bir daha paylaşmaz ve sürekli pinlerinizi, yani web sitenizdeki içerikleri pinleyebilirsiniz. Ve bu şekilde pratik bir özelliktir. Ee, herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. O otomatik olarak R S S adresinizden başlık, açıklama ve resmi otomatik çekecektir. Eğer R S S'iniz doğru bir şekilde kuruluysa.
U R L düzenle kısmı da buraya listeye eklemiş olduğunuz U R L'leri, örneğin bütün pinlerinizin U R L adresleri değişti. Ee, bu tabi düzenleme yapmıyor. Şu şekilde söyleyeyim. Örneğin beş bin tane pininiz var ve buradaki pinlerin U R L adresleri artık işlevsiz. Bunların yenileriyle güncellensin istiyorsunuz ve rastgele dağıtacaksınız. Yani rastgele derken oradan beş bin tane pini program sırayla girip burada ne yazdıysanız, örneğin google nokta com nokta tr yazdıysanız program bütün pinlerin linklerini google nokta com nokta tr yapar. Buraya iki üç tane de link ekleyebilirsiniz. İşte birini pinterest nokta com nokta tr yapar. Sıralı bir şekilde listeyi döndürerek bütün U R L'leri günceller. Bu da farklı bir özellik. Tüm pinleri sil, hesaplara girer, bütün pinleri siler. Tüm panoları sil de hesaplara girip bütün panoları siler. Botu başlattığınızda bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, bunun haricinde programın genel özelliklerinden bahsettim. Ee, gene eğer hata aldığınız veya takıldığınız bir nokta olursa iletişime geçebilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere.